Merhaba arkadaşlar.
Adana, Adana, Adana.
Bugün sizlerle S-Craft oynuyoruz. S-Craft'ta yeni harita yapıp hayatta kalacağız arkadaşlar. Nasıl hayatta kalınır göstereceğim. Bak arkadaşlar, yaptım. Buradan bir şey ellemeyeceğim. Nasıl söyleyeyim? Buraya basmıyorum. Save var. Adımı da koyuyorum. Rip koyacağım. Adım Recep oyununda, haberiniz olsun arkadaşlar. Ve arkadaşlar başlattık. Kuralım. İlk neler yapacağımı göstereceğim. İlk Minecraft'ta her oyun, Minecraft'a benzer her oyunda
İlk odun toplanır.
Kuzenimleyiz, haberiniz olsun. Şarkı açacağım birazdan arkadaşlar. Şimdi açayım. Şarkım var.
Son ses. Hadi bu ciğaramız enfes.
Adana Market şarkı söyler.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kokmalı kaçıyor son ses. Bugü hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Arkadaşlar odunuzu topladım diyelim.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak.
Arkadaşlar odunuzu topladım diyelim. Şimdi yapacağımız. Bunu craft ettik. Buradan arkadaşlar böyle tıklayacaksınız. Buradan craft edeceksiniz. İlk bunu yapacaksınız arkadaşlar. O zaman bunu yere koyacağız. Buradan bir tane şey yapacağız. Stickman. Buradan bir tane kasma. Kılıç. Toprak. Balta yapacaksınız. Baltayı da yapayım arkadaşlar. Yaptık mı bunların hepsini? Şu bana keseyim. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Böyle videoların gelmesi için böyle Minecraft
Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca like atmayı da unutmayın.
Dediğimiz gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız hepimiz seviniriz arkadaşlar. Burada toprak var.
Ne güzel söyledin.
Arkadaşlar 10 like gelirse sevinirim. 10. Zaten like'larımızı yükseltelim arkadaşlar. Böyle videolar gelmesi için abone olmayı unutmayın. Abone olun ki videolar daha çoğalsın ve bir size videolarım gelsin. Bu videoları yüklemek için arkadaşlar çok zorlanıyorum. Çünkü yarım saat ya da bir saat yükleniyor. Arkadaşlar ondan like gelsin. Like gelsin lütfen arkadaşlar. Buraya kastıysak kastık mı arkadaşlar? Şuraya kapatalım bunu. Şimdi buraya ev yaparız. Bir küçük bir ev yapayım. Çok büyük yapmayacağım arkadaşlar. Bir tane de kapı yapalım. Benim Minecraft'ım olmadığı için arkadaşlar Acecraft oynuyoruz. İsterseniz bunu da yükletebilirsiniz. Yükletin ki oyun mesela şeyiniz yok diyelim. Minecraft'ınız yok diyelim. Bunu yükletebilirsiniz. Çok güzel. Minecraft'tan yani biraz kopya çekilmiş. Çok da kopya çekilmemiş. Çok şey de yok Minecraft'ta. Piston falan yok. Atıcılar. Şeyler var. Can renklerini değiştirmişler. Yemek renklerini değiştirmişler. Hayvan renkleri çok değişik. Creeper çok değişik. Yani. Mesela oyunda golem yok. Minecraft'ta var. Köylü var ama golem yok. Çölde var.
Arkadaşlar çölde biz kuzenimle oynarken şey bile bulmuştuk, piramit.
İşte piramit bile bulmuştuk. Bunda piramit de var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Niye piramit olmadığını söylemiyorum bilmiyorum. Bunu da yapalım. Bunu yaptık. Şimdi bize yeni bir kürek lazım.
Ve arkadaşlar bu oyunda seviye yükseltme de var.
Arkadaşlar.
Yani bir sürü seviye yapabilirsiniz kendinize.
Arkadaşım öbür hesabıyla, arkadaşım öbür tabletim, arkadaşımın öbür tablet, kuzenimin öbür tableti bir tane daha, kuzenimin de bir tane tableti var. Onunla oynuyoruz arkadaşlar. Kuzenim, onun arkadaşımla o arkadaşımla oynuyor arkadaşlar. Kuzenimin arkadaşıyla oynuyoruz. O da seviye kasıyor arkadaşlar. Arkadaşım öyle dedi de. Ne şey var. Kas var. Şimdi buradan taş bulacağız arkadaşlar. Bakalım.
Arkadaşlar ben fırın toplayıp geleyim. Arkadaşlar çıktım ve şimdi fırınımızı yapalım. Bu kadar taş toplayın. Fırınımızı yaptık. Fırınımızı edelim. Eşya nasıl atılır derseniz göstereyim arkadaşlar. Odun burada ya şimdi. Buradan tıklayacaksınız. Yeşil olacak. Böyle. Böyle fırınımızı koyalım. Ben de taş pişirelim. Yanları yapalım.
Gittiğimiz gibi direkt paket ola.
Arkadaşlar devamlı diye soğuklaştım.
Nezarette yine mevzu çıkarta.
Haberiniz olsun.
Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla, ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok.
Sandık da yapalım.
Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Arkadaşlar bir şey yapacağız.
Ver oğlum müziği. Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerli cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayılana kadar içerim hayatta kusma. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. Unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Adana Seyhan, Saramzalı, 2015, Yükselen Sesler Record.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Sonra kayıt yapayım. Botumuzu da buraya koyalım arkadaşlar. Oyun böyle bir şey. Biraz mağarada ne gidecek? Şimdi kendimize taş kazma yapalım. Arkadaşlar da yaptık. Şimdi onu yapalım. Şunu nereden aldım derseniz. Arkadaşlar şuradan otları kırıyorsunuz. Kırıyorum. Mesela 4, 3 tane oldu. Tamam. Biraz yapayım.
Tamam. Eşyalarımı sandığa koyayım. Tek başıma gelmiyor.
8, 5, 6, 7, 8, 10, 11.
Şunu koydum. Elimde yer kalmayacak arkadaşlar çünkü.
4,
Tek şunu istemiyorum.
10, 10.
Şunlar gitsin arkadaşlar.
Şu an 11 tane enerji şeyimiz var.
Tek bu kişi kalsın.
Şunları alalım. Öldürelim.
Arkadaşlar benim yapmadığım bir şey var.
Şöyle alalım.
O da koyun öldürmekte. Odun kırdım. Koyun öldürmek şu tavuğu yiyelim. Arkadaşlar. Bakın bunları dışarıya bulamadık. Cam nasıl yapılır da göstereceğim. Ama arkadaşlar böyle videolar gelmesi için 10 like gelirse ya da 5 like ya da 4 like gelirse ona göre video şey yapacağız arkadaşlar. Acıktım. Oo, zehirlendim. Başka şey geldi. Yine oldu.
Arkadaşlar gönlünüzden ne gelirse atın.
Evet arkadaşlar.
Dislike hariç.
Arkadaşlar buraya kazalım.
Arkadaşlar bu videoya 210 like bekliyoruz. Sonradan başka videolara geçeceğiz. Brawl Stars falan da var.
Evet.
Onlara geçeceğiz arkadaşlar.
PUBG Mobile Lite'ını da çekeceğiz. Karanlıktan arkadaşlar bir şey görmüyorum derken odun kırmalıyım. Bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Ben de gözük. Ben bir şey yapıyorum da. Şimdi bir şey var galiba. Şurayı kazmalıyım.
Katlanarak her an katlanarak. From zero, fero, hero, bro, şak, gada, nak, before, trap. Vakit geçer diye sallanarak trap. Geriye dön bak deme lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama feedback.
Ben bir şey görmüyorum arkadaşlar.
Fero'da girince yanıyor beatler. Beni De bir ince seviyor kitlem. Darlama buradan bir siktir gitten. Basını tizini medini bilmem. Eceler geçerim alayı dinler. Hedefi seçerim elimde pimler. Bir günde çıkarım bir ömür inmem inmem. Yükselir inmem. Şarkılarım fıtık gibi kulaklardan yükseldi piller. Piller bitmedi birden. Yok yok trenime bin nigga, korkma demirden.
Arkadaşlar siz çekiliyor musunuz? Söyleyeyim.
Biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için, trap zencilerin işi, kardeş abi birader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey, sen de biliyorsun bizi kassoru biçim nigga, ben de trap müzik hastalık işi, hastalık işi, hastalık işi, heveseki değil bu bir hastalık işi, anam babam için ve de hatunum için, benim için tabi
Ne kadar kılıcı. Taş kılıç aynen. Neredeyim arkadaşlar ben? Uy, nereden sıkıştım. Arkadaşlar game hile de yapabilirsiniz.
Nasıl yani?
Arkadaşlar ben buradan çıkmak için Game Mode 1'e çıkabilirim.
semtin rich, pes edersen pişmanı piç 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 piç, hem sert hem funny, sen dert ben money, beş vermem hadi siktir git.
Ne?
Biri kaliteymiş boynumda yılan nigga body'ye devam.
Arkadaşlar çıkıp buradan bak hep yazdım ya arkadaşlar.
Lamborghini Gucci my man Keyşan. Kim o doğru Ronaldinho ben Neymar. Yıldırım gibi çıkıyorum sen deyma.
Buradan haritayı kurduktan sonra buraya yapabilirsiniz.
Heni heni henisi kafam Leyla. Biladere dememiş gelmeyeyim ya.
Arkadaş girmek istiyorsan aynı evde olmalı.
Çarpanın haline ben.
Bir de internet olması. Arkadaşlar.
Eyvah eyvah hey maşallah Keydeşe verdi.
Game mode'dan alacağım bundan.
İllallah şimdi gurur duyuyorlar eyvallah.
Ben ne yaptım arkadaşlar?
İkinci bir Fero zor hadi inşallah. Mahalleyi temsil edeceğim evelallah.
Arkadaşlar
Seviyorum bu müziği yukarıda Allah. Orman kanunları birader eyvallah.
nasıl çıkacağım?
Biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap
Boya katmışım arkadaşlar. Arkadaşlar hile, bak hileden elmas alabilirsiniz.
Daha değil.
Aldım hileden.
biladerim için, trap zencilerin işi, kardeş abi birader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey.
Değil elmas blok alayım. Göstereyim.
Sen de biliyorsun bizi kassoru biçim nigga, ben de trap müzik
Evime geri
Bilmem.
hastalık işi, hastalık işi, hastalık işi, heveseki değil bu bir hastalık işi.
geleceğim, göstereceğim size.
Anam babam için ve de hatunum için yapıyorum bu işi
Daha değil.
Arkadaşlar şurada bir yerde evim vardı.
biladerim için, semtimiz için, kentimiz için, dinleyen için ve sevenlerim için, ormanım için, ortamım için
Evim nerede lan benim arkadaşlar?
Bilmem.
yapıyorum bu işi
Orada.
Kadar.
biladerim için, yapıyorum bu işi biladerim için, yapıyorum bu işi biladerim için,
Bir 65 var.
Arkadaşlar evimi bulamıyorum.
yapıyorum bu işi biladerim için, nigga yapıyorum bu işi biladerim için.
Hayır. Ne buldum? Elmas kılıç alayım diye. Bakın. Alacağım, size göstereceğim. Zaten Survivor'a girip geleceğim de. Dur şuradan şunu alacağım. Dur.
Olsun kapris yok.
İndirmem var.
Bir de bu yanaktan bam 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 geri aldık baştan.
Çünkü arkadaşlar bu oyunu ezberlemiştim ben.
Yine yine yerlere ser benim Hazırım diyorum dünden.
Oyunu yok. Ne sesiymiş? Hangi ses? Enderman galiba.
Düşmüyorsun dilimden.
Enderman Survivor'da kesin.
E olan olmuş zaten.
Aboy!
Bari yok.
Kaç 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 kaç.
Yazılmış
Bu neydi?
Söz verdim bir kere dönemem.
Yatakta
Beni boş ver de
Yatakta koyayım buraya. Bana hoş buldum artık. Koyunu öldürerek de yapabilirsiniz. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Göreceksiniz. Fırınımı kırdım yanlışlıkla kendimde. Koyun fırını.
Ne olsa dert babasıyım ya ben.
Yatak aldım başka bir şey aldım.
Sıfır tolerans, hadi git durma.
Elmas aldım. Bir şey demeyeceğim.
Yüreğim soğudu, yakamam bir daha.
Uy bayağı bayağı.
İki aşık kafaları karışık.
Yap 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 yap.
Bir sağa çarptık, bir sola çarptık.
Tıkla tıkla tıkla. Elmas yapabiliyorsunuz.
Nasıl bitti biz de şaşırdık. Kime sorsan çok yakışıyor.
Kaç tane şey unuttum.
Ah tatlım, tatlım tatlım. Bak ne yaptın?
Arkadaşlar görüşürüz.
Otur Otur ablam bizi.
Yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın.
Yanına otur ablam.
Yok etmedi yaktın.
Otur. Gel kucağına otur.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Buradan çıkıyorsunuz.
Kucağına.
Gerçeküstü aşktı.
Tadimde böyle çıktım arkadaşlar.
Takvimde yaprak bitti, yeni aylar ekledim deli Senin için, senin için gel ve gör.
Şöyle var diyorsunuz. Gel. Diyor.
Nefesim on günahı boynuma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey. Bloğum var. Her şeyim var benim.
Niye oturuyorsun öyle?
Şöyle arkadaşlar. Şunlardan ekmek yapayım arkadaşlar.
Birazdan seviyor.
Arkadaşlar elmas elmas.
Ya deli deli halim, peşindeyim kalmadı mecalim.
Kaç tane var? Bitmiş bunun da.
Yok yok hiçbiri de
Burayı öldürdüm yapma.
Oy.
değil. Bulutlara değmeliyiz bebeğim, mecaz değil.
Yukarıda sandık var.
Seninle ben, benimle sen, aynı Bonnie ve Clyde.
Merdivenlerden inerken.
Barut ateş yani tehlikeli sular.
De buraya yeter.
Nil gibi akıp yıkıyoruz setleri. Hadi çal fikrimi deli et beni.
Kılıcımız var mı? Var.
Gel bir dokun
Bir de böyle.
Evet.
bana yeter, cehennemden kurtulayım.
Elmaslarımı koyayım.
Orada var mı?
Sana sarılıp seninle yok olup güneş gibi yeniden doğayım.
Ölürüm diye korkuyorum. Çok iyi.
Hadi gir ruhuma sar beni, çal fikrimi deli et beni.
Dört tane koymuş oldu.
Buraya tamam mı?
İsterseniz size nasıl aldım?
Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi.
Ben elmasını aldım. Arkadaşlar.
Hadi gir ruhuma sar beni, çal fikrimi deli et beni. Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi.
Gelmiyor.
Yani aldım mı?
Ya. Ben yapacağım, sen atlayacaksın. Böyle.
Sönmüş bir volkan gibiyim, hazırım alevlenmelere.
Böyle anlaşalım.
Direkt
Gel içimdeki ateşi yak, savrulayım
Tamam.
Göklere biraz gül, biraz dumanlanıp sevişelim sevginle. Tayfunlar söndürmesin, yansın dünya. Gözlerin gözlerimde iyi mi, iyi mi?
Şimdi
Duruyor zaman bize değil mi, değil mi? Aklımın odaları sensiz. Yıldızlar doluşur çevremize nedensiz. Hadi, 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 hadi.
Evet.
şimdi tutun alın, istediğiniz kadar ekmek yapabilirsiniz.
Ruhuma sar beni, çal fikrimi deli et beni.
Böyle
Fırtınalar kopar
Şöyle.
yapabilirsin.
içimde, unuttur bana kendimi.
Survivor'da bakışıyoruz.
Hadi gir ruhuma sar beni, çal fikrimi deli et beni.
Şimdi oradaki böyle sanki şimdi yemeklerimizi yapalım.
Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi. Kimse bilmez sarılmazsa her gün her gece, sessizken bile fırtınalar kopar içimde. Ruhuma sar beni, çal fikrimi deli et beni.
Ve
Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi.
takımlar
Ruhuma sar beni, çal fikrimi deli et beni.
böyle güzel güzel yapabilirsiniz arkadaşlar.
Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi.
Yemekler.
Saygı ve rahmetle. Harun Kolçak, Berkay, Bendeniz
Lütfen ses ol.
Arkadaşlar. Böyle şimdi.
Dur, başlama kendimizi kasacağız.
Senin yanına yapıştırabilirim.
Kasacağız. 70, 70. Ne kadar oldu? Hadi
Sona ermekte gün yine seninle. Akşamlar böyledir hep sessiz.
Buradan elmas bloğu çevirdim derseniz arkadaşlar.
Lütfen ben de oturuyorum. Merak ediyorum.
Daha korkuyor yani çok hissediyorum.
Eşyalar başka yerde, ben bir yerde.
Biraz
Elmas kılıçla buradan bir yerde alalım.
Gölgen dolaşır gibi sanki peşimde. Işıkları yakın
Nerede yaşıyorsun? Sen arkadaşım burada çıkırsın.
Yokluğunda sen ne varsa sen bu evde.
Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi merak ettim.
Ayrılmam, sarılırım hayallere. Ayrılmam, sevişirim özleminle.
Biliyorum. Elimem istiyorsanız like basın. Ve
Hadi.
Mesela inme butonu arkadaşlar. Şuradaki butona 3 defa basın. Game mode'da uçmayı da göstermemi istiyorsanız like atın. Öbür zombi nerede? Arkadaşlar, öbür zombi yok. Kaçmış.
Yaptırayım.
Ve arkadaşlar, bu videoya like gelsin. Çok mutlu olurum. Çok mutlu oluruz arkadaşlar. Ve videonun sonu bu.